Heh. Kamerayı da hazırladım. Biz hazırız. Evet, şu kamerayı sana takalım da görsün. Heh, oldu. Hadi gidelim. Şimdi bir daha. Diğerlerini yok edin. Anlaşıldı patron. Hadi gidelim. Ben şurada ineyim. Selam. He, bu arada şu kafanı alabilir miyim? 2 dakika. Teşekkürler. Şunu da okutalım. He, gelin buraya sizi pişireceğiz. Tamamdır. Ben de şuraya açayım. Evet arkadaşlar, çıkabilirsiniz. Burası güvenli artık. Hop. Şurayı da açalım. Arkadaşlar çıkabilirsiniz artık. Sen gel bakayım buraya. Aferin aferin, güzel iş çıkardın. Şimdi öl. Bir tek şu kapı kaldı. Hop. Ya ne oluyor burada? Ya insan erik dalı falan dinler. Neyse yok edelim şunu.
Gel buraya.
Ya sus. Ya arkadaşlar bunların beyinleri gitmiş gitmiş. Siz hepsini yakında.
Aa, durun. TV Woman durun. Kapatmayın.
Neyse. Ha bu ne ya? Ha, ne geliştiriyor böyle? Şurada bir şey daha var. Ya çekin. Bu ne ya? Bunlar titan falan mı yapıyor? Bu ne? Ben bunu bir göstereyim. Ya siz kendi işinize baksanıza ne bakıyorsunuz? Profesör, şuna bir baksana.
Dur bakalım. Ya o kamerayı kapatsana, gizli bu gizli.
Bunlar bir iş çeviriyor ama anlayamadım. Ben de anlamadım. Arkadaşlar G-Man'in yerini buldum. Bağlanılıyor. Ya biraz daha hızlı olamaz mısın? Selam. Hop. Ya marangozcu gelmedi. Oo kanka ne haber? İyiyim kanka, sen nasılsın? Bu arada lahmacunları sakladım.
Yahu Titan var peşimizde. Çabuk savaşa hazırlanın.
Evet,
Ama acele edin. Oo, misafirimiz varmış.
Gel gel, çay kahve ikram edeyim.
Yok abi ben istemiyorum çay kahve falan. Tokum zaten. Merhaba. Kaçış yok.
Gel buraya.
Onlar güçsüz. Saldırmanın tam zamanı.
Evet abi çok haklısın. Hepsini yok edelim.
O G-Man'i paramparça edeceğim.
Siz gelmiyorsunuz hasarlı kardeşler. Siz ikiniz eve gidiyorsunuz.
Eh peki. Belki de artık dinlenmenin zamanı gelmiştir. He?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Eh o zaman dans. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Bu savaş bugün sona erecek. Hayır. Onların patronlarını bana getir. Canlı bir şekilde. Yahu sen delirdin mi? Gerçekliği öğrenmek istiyorsak bunu yapmalıyız. Çok geç olmadı. Peki tamam öyle olsun. O ne? Ne oluyor ya? Hayır, ne olamaz. Şimdi bittik galiba. Ya ne olmuş? Ben de bakacağım, çok merak ettim. Uçan tuvalet abiler şaka falan mı yapıyorsunuz? Bana zarar vermezsiniz değil mi? Hayır. Abo, biz bittik. Ya bunlar nereden çıktı şimdi? Ha?
Gelin bakalım buraya.
Yes, bir sen eksiktin. Piu.
Ya kardeş işimiz var zaten, git.
He he he.
Selam, ben de geldim. Hello, hello. Hello. Ben gelmezsem eksik olur. Ya maşallah bütün mahalle gelmişsiniz.
Hepsini yok edin.
Gel bakalım buraya. Ah ya insan bir yavaş atar.
Ah, merak etme dostum. Her şey yoluna girecek. Ah ya bak. Sen de benim sinirimi bozma. Gel buraya. Gelin buraya. Hayır. Ah.
Hayır kameraman.
Dostum ikinizi de kaybedemem. Uhu, biz de geliyoruz, bekleyin. Ay, oh. Ya yavaş vurun bir kere de ya.
Kaybettiniz.